Bizden istekleri, talepleri ne? Mesela ekonomik anlamda bir talepleri oluyor mu? Şunları şunları yapın diye.
Çok talep oluyor. Türkiye'nin her yerinde talepleri aynı. İnsanlar sahipsiz kalmış, esnaf sahipsiz, çiftçi sahipsiz. Onların dertleri her yerde ortak, aynı. Antalya turizm kenti ama aynı zamanda Türkiye'yi doyuran bir kent. Gıdayı Türkiye'nin domatesinin %30'u Antalya'da yetişiyor biliyorsun.
Hı hı.
Ama domatesçi şikayetçi, yeşillik getiren, işte avokado getiren, pırasa getiren, maydanoz getiren çiftçi de şikayetçi.
Evet.
Herkes çok şikayetçi. Ne bekliyorlar onlar? Artık vatandaşın kendi problemlerini çözecek bir iktidar bekliyorlar.
Hı hı.
Kulaklarını tıkamış, ne olursa olsun diye at gözlüğü takmış, hiçbir şey görmeden kendi bildiğini yapan bir iktidar. Bugün de sabahleyin iki bombayla uyandık. İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırmak ne demektir bu çağdaş dünyada? Bunu iyi okumak lazım. Bunun sebebi ne olabilir? İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırmak nasıl bir karar?
Kararnameyle mi kalktı vekilim?
Tabii Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kaldırmış ve gece yarısı 12'de Merkez Bankası değişimi aşağı yukarı 4 ay olmuştu Merkez Bankası Başkanı değişeli.
Evet, değiş.
Ben bugün birazcık hadiseyi yani ne kadar ciddi vahim olduğunu göstermek için sosyal medyada bir paylaşım yapmıştım. Yani futbol, basketboldaki oyuncu değişimine çevirdiler Merkez Bankası'nı diye. Hani bari futboldaki gibi 3'le sınırlayın falan diye. Hani işin tabii latifesi o ama devlet böyle yönetilmez başkanım. Sizlerle beraber biz Türkiye iyi olsun, Isparta iyi olsun ve memleket rahatlasın diye çıktığımız yolda Antalya iyi olsun diye buralardayız.
Evet.
Yanan ocağımız yanmaya devam edecek, sönmesin ve tüten bacamız tütmeye devam edecek, tütsün ve kardeşlik içerisinde bütün rengiyle Türkiye'nin her yerinden mozaik olan Türk milleti yarınlara, hakiki gerçek Türk milliyetçileri yarınlara kaygısız uyansınlar diye, evlatları işsiz ve evlatları açsız kalmasın diye biz yollardayız.
İnşallah.
Sayın Genel Başkanımız Covid filan pandemide demeden ilçe ilçe köy köy dolaşıyor.
Demeden evet.
Biz de onunla beraber, bazen onunla bazen onun dışında Türkiye'nin her yerindeyiz. Sizler de sahadasınız, her gün sokaklarda vatandaşımızlasınız. Bizden korksunlar. Biz bangır bangır bağıra bağıra iktidara geliyoruz.
Korkuyorlar zaten.
Bu yüzden korksunlar.
Evet.
Millet artık, millet de elimizi tutmuş bizi çağırıyor. Millet bizi çağırıyor. Biz de milletin çağırdığı yerde aynen siyasete girme sebebimiz olan onların emrine girmek üzere biz yollarda ve sokaklardayız. Size de çok teşekkür ediyorum.
Abi biz teşekkür ederiz vekilim.
Antalya'ya geldiniz. Sizlerle de böyle hasret